Merhabalar, videoma hoş geldiniz. Yazın çok rahat kullanabileceğiniz, yeni başlayanların bile yapabileceği kadar kolay, basit bir pareo modeliyle geldim. Detayları sizlerle paylaşacağım. Ben pareonun yapımı için önce belim ve belimin de bağlayabileceğim kadar zincirimi çektim. Zincirin üzerine bir sıra sık iğne yapacağım. Sık iğneyi de yalancı sık iğne yapacağım. Başını doluyorum. Zincire batıyorum. Çekiyorum. Üçünü birlikte alıyorum. Tekrar başını doluyorum. Hemen yanındaki zincire batıyorum. Doluyorum. Bütün zincirimi bu şekilde sık iğne ile tamamlayacağım. Ondan sonra da üzerine çok basit bir örnekle pareomu tamamlayacağım. Bu şekilde sıramı bitireyim. Sonra tekrar paylaşırım. Evet, ben üstüne yalancı sık iğnelerimi yaptım. Şurada da belimize kadar olan yeri işaretledim. Şuralar bağlanacak kısma gelecek. Üstü çok basit. Hemen şuradan bir dönüş yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Dönüyorum. 2 tane boşluk bırakıyorum. Üçüncü sık iğneye tepesine batıyorum ve bir sık iğne daha yapıyorum. Bir daha yapalım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. 1, 2 tane sık iğneyi boş bırakıp üçüncü sık iğnenin tepesine batıp sık iğne yapıyorum. Bu sırada aynen bu şekilde sonuna kadar gidecek. Sonra bütün sıraları aynı şekilde yapılacak ama o sıralarda ben size detaylarıyla anlatacağım. Evet, ben biraz ördüm. Şu kısımlar bağcık kısımlar, bağlanacak yerler. Bunun üst kısmını sık iğne yapmıştık zaten, göstermiştim. Alt kısma da deliklere dörder tane gelecek şekilde yalancı sık iğne ile doldurdum. Bağcık kısmını tamamladım. Şurada dönüşlerde nasıl yaptığımızı da göstereyim. Dönüşte de 5 zincir çekiyoruz. Dönüyoruz. İlk yuvarlağın içerisine sık iğnemizi yapıyoruz. Bu kısım bu şekilde oluyor kenar kısmını. Sonra tekrar 1, 2, 3, 4, 5 zincirimizi çekiyoruz. Tam ortaya sık iğne. Bura hep bu şekilde devam edecek sonuna kadar. Bitmiş halini sizlerle paylaşacağım.
Evet, ben pareomu bayağı istediğim uzunluğa getirdim. Son sıramdayım şu anda. Kenar dönme kısımlarını da göstereyim. Şu kısımda biraz böyle verev şeklinde olsun istediğim için her geldiğim sırada iki tanesine gitmedim. Tekrar buradan döndüm. İki tanesini bıraktım. Tekrar buradan döndüm ve şöyle bir verev şekli oluşturdum. Şimdi son sıramı gidiyorum. Bitmiş haliyle yine sizlerle paylaşacağım. Bu örnek hep aynı şekilde devam ettiği için 5 zincir sık iğne. Son sıramı yapıyorum. 5 bittiğinde sizinle paylaşacağım.